Herkese merhaba arkadaşlar. Sizin istediğiniz çok şeye geldim. Düşündüm, taşındım. Ve biraz Pet Simulator videosu çekelim dedim. Ya biraz pet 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 diye durdurdunuz, durdurdunuz. Durdurdunuz, ısrar ettiniz. Vallahi Pet Simulator videosunu çekmeye başlayacağım. Biliyorsunuz ve oyunu bitiriyorum. Bakın göstereyim. Göstereceğim birazdan. Buraları açılsın be. Eskisinden çok zenginim. Eski hesabım çok fakirdim ben eskiden. Eski hesabım böyle İnsanı kırdaydı. Artık ben the best'teyim. Bir paraya bakın be, para para para. Adam bile parayı biriktirir ya. Ve benim petlerimi kontrol etmek istiyorsanız çok. Şunu şöyle efsane bir petler alalım. Helkor karakteri de var bende. Helkor'u siz biliyor musunuz? Helkor'u açmak, Helkor'u açamazsınız. Niye ben bilmiyorum ama. Helkor'da 125 mastery görevini yapmaya çalışıyorsunuz. Vallahi bitirmeye çalışıyorum. Hala da bitirmeye çalışıyorum. Mr. Sevim'e baksana %10'muş ya. Burası 425 olması lazım. Şu bakın şurası 425 olması lazım. Onun için elimde bir bilim var. Fikrim var. Bak paraya bak adam. Arabaya paraya bak. Ben şimdi size adamların nasıl takas aldığını, benden takas öğrenmek istiyorsunuz. Hani benden Pet Simulator öğrenmek istiyorsunuz. Kanka ne diyormuş? Bu olmuyor. Aa, bu gogo oluyor. Gogo. Bir tane adamla bir şey istedim. Bakın. Bunu da kırmaya çalıştım. The best versiyonundan çıkmak üzereyim. %51 the best'im var. Yok artık, bu ne koçum? Bu ne koçum, bir alsın koçum. Adamım buraya bak.
Buraya geçmek imkansız ya. Oğlum burayı yıllardır yapacağız ya. İşte bu save it. Masterim bitti. Save nerede save? Buraya 100 chest toplamalıyız. Görevimiz 100 chest toplamamız. O pastaya doğru geleceğim. Ben takasla petlerimi silmek istiyorum. Petlerimi silmiyorum böyle yapalım. Böyle göstereyim size. Peki aşağı yazıyor musunuz? Yani bir tane pet silmem lazım. O da takaslıktan olabilir diye düşünüyorum. Bir tane adamdan takaslıklar yapalım. İşte bu. Efsaneviler gitmesin. Şunlar gitsin ya da ya. Ya da bir de Legendary veririm ona ben. Hocam sen bana ne vereceksin? Şükür. Vay yani oha bu ne? Oha beleş loot. Oğlum işte gerçek mi oldu la? The best seviyeme bakın. 75 olması lazım orayı da. The best'i daha zor bitirmek üzereyim. Allah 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 yansın dostlarım yansın yansın. Hoppa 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 çuçupara gupkara.
Bir tane master görevimiz tamammış. O master'e bakalım. 35 level. Bekle. Oğlum bir tane daha mı kromatik kesirsem ya? Böyle böyle işte. Yağdırıyoruz. Yağdır yağdır bitmiyor arkadaşlar. Çok çalışıyor koçum. Parama bakın. Beyler ya. Burası %56 olmuş. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzu sona erelim. Yarınki videoyu kaçırmayın. Görüşürüz.